Günaydın sevgili arkadaşlar. Burası Mersin ilimizin Aydıncık ilçesinin plajı. Bir tarafta Aydıncık ilçesi, diğer tarafta Aydıncık plajı, yani sahilimiz. Gördüğünüz gibi bir tarafta orman, sahilde her şey var. Tuvaleti, duş kabini, oturma alanı, yürüyüş alanı, her şey. Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.